Arkadaşlar, Abuzer'e keşfettiğimiz ikinci dere vardı. Onun üst taraflarına doğru geldik. Çalıştığımız yerleri görüyorsunuz. Şimdi burası plaser. Plaserde dikkati çeken nokta siyah şeritler. Yani metalin en yoğun geldiği zaman. Taşlarda gümüş yanığı. Siyah şerit. Yani bu devirlerde, dere bu, bu devirde akarken esas madeni bu devirlerde getirmiş. Buralarda yığma yapmış. Her panda çıkıyor, her panda çıkıyor. Güzel bir yer keşfettik Abuzer'e. Şimdi yine bu damardan malzeme alalım. Panın içi boş. Siyahlığı görüyorsunuz arkadaşlar. Abuzer kardeşimin muhteşem deresinden bir pan yapalım. Abuzer, etraf geniş tutma.
Tamam.
Bakın arkadaşlar. Taşlardaki yanık lekesine bakın. Siyah şeritten aldığımız hiçbir pan boş çıkmadı.
Yedi pan yaptık. Yedisi de dolu çıktı. Bu elimdeki sekiz, sekizinci pan.
Abuzer kardeşime hayırlı uğurlu olsun.
Allah razı olsun abi.
Maşallah. Kaç parça abi orada? Büyük parçalar da var.
Kaç parça?
Saymadım ama.
beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi parça.
on yedi parça maşallah. Vurduk desen abi.
Lan bir sinek git. <laughs> Kamerayı beri çevir. Arkadaşlar biz derelerde altın çıkartma işine ben başlayalı çok olmadı. beş altı sene oldu. Mesela bu işin çok eskileri var. İbrahim Irgatçı gibi. Ee, Nuri Selçuk mesela on beş yıldır bu işin içinde. Şimdi insanların birbirine saygısı olması lazım. Konuşmayabilirsin. Huyların çakışmıyordur. Huyların sen sevmezsin, o seni sevmez ama e, sonuçta o insanların vesilesiyle biz buralara bu işi öğrendik. Biraz saygılı olmamız lazım. Ne kadar konuşmasak da kalkıp da on beş yirmi yıllık bir insanın deresini ifşa etmek çok e, alçakça bir e, hareket. Adam yirmi senedir bu işin içinde. Sabit gittiği bir dere var. Evine yakın. Gidiyor oradan altını çıkartıyor arada bir. Sen kalkıp onun deresini ifşa ediyorsun. Birilerine iftira atarak, birilerine şahit göstererek aklınca, çamur atarak bir yerlere gelmeye çalışıyorsun. O adam yirmi senedir bu işin içinde. Türkiye'nin çoğu yerini gezmiş. Yurt dışına gitmiş. Avustralya'ya gitmiş. Lan sen daha oturduğun şehirden dışarı çıkmamışsın. Başları on bir ay olmuş. Çıkarttık altın o adamın tırnağını doldurmaz. Biraz insanlar hani her iftiraya, her dedikoduya bakmayın. Dedikodu yapanlardan uzak durun. Dedikodu yapandan dedikodu, iş yapandan iş öğrenirsiniz. Ben buraya geldim. Abuzer kardeşime savak yaptık. Bundan önce Tarsus'ta iki tane iki kardeşimiz savak yaptık. Bunlardan bir lira benim kazancım yok.
bir T L para kazanmadım. Sorabilirsiniz kendilerine. Abuzer kardeşime iki bin lira mal oldu sabah. Ben herhangi bir para alışveriş yapmadım. Ben sadece şunu yap bunu yap demirciye gittik. Yaptırdık, hazırladık. Aynı şekilde diğerleri de. Ben insanlar bu işi öğrensin, para kazansın, kazansın diye uğraşıyorum. Uğraşmaya da devam edeceğim. Öğrettiğim insan sayısı bayağı bir çoğaldı. Yani öğrettiğim insanların içinde nankörler çok. İşi benden öğrenip, benim sayemde altının derelerde altın çıktığını öğrenip, kuvarsın ne olur benden öğrenip, yani işin açıkçası bu işi benden öğrenip de öğrendiği kadarıyla, öğrendiği kadarıyla şu an bana saldıranlar onların karakterinin seviyesini gösterir. Ben aynı seviyeye inmiyorum. Kimseye cevap vermiyorum. Ben yoluma devam ediyorum. Bizim işimiz bu. İnsanlara dereler, derelerden altın çıkartmayı öğretmek. Ben şu an Adıyaman'dayım. bin iki yüz kilometre mesafeden gelmişim buraya. Hatta bin üç yüz kilometre. Durmak yok. Çalışmaya devam, öğretmeye devam, göstermeye devam. Takip edin. Abone olan herkese dediğim gibi, her zaman dediğim gibi telefon numaramı veriyorum TikTok abonelerime. Abuzer kardeşim, Ragıp bunlar hepsi benim TikTok abonem. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyorum. Hepinize Allah'a emanet olun. Bol sarılar, bol nasipler.